Evet Kasım Bey, bekliyoruz.
Of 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 of. Ya altmış beş kafa makine bile zorlanıyor ha.
Abi bu geçen seferkinden büyük yani. Ama vatoz değil mi hareket?
Vatos vatos.
Kamışı kırmaz inşallah.
Arap bir tutamıyor istediği. Gölgesi geldi.
Ha?
Gölgesi geldi. Oha, iki tane mi lan?
İki tane mi?
Oh.
Ciddi misin?
<laughs> Ya.
Vay arkadaş, ondan diyorum var bir şey. İki tane vatoz arkadaş ya. İki iğneye birden nasıl atlamış bunlar ya aynı anda?
Abi iki tane ya, gölgeleri geliyor baksana.
Allah Allah.
Bir tane de değil ya.
O arkasında, ha evet.